Merhaba arkadaşlar. Hızlı bir şekilde transfer gündemiyle karşı karşıya. Fenerbahçe ile başlamak istiyoruz. Şimdi Fenerbahçe'de şöyle bir süreç var arkadaşlar. Hala başkanlıkla ilgili bazı tezat durumlar var. Çünkü Ali Koç'a gelebilecek imzaların olduğu hala dilden dile konuşuluyor. İmzalar verilmedi ama imzaların verileceği, imzaların toplandığı dilden dile konuşuluyordu. Ki belli bir grup da Aziz Yıldırım'ı tekrar bir senelik daha ikna etme düşüncesi içerisinde. Fenerbahçe'de bir geminin tekrar ilerleyebilmesi için önce bazı kararları, ahenk taşlarını, mihenk taşlarını tekrar yerine oturtturması lazım. Ali Koç, Sayın Aziz Yıldırım'la birlikte bir araya gelmediği sürece bence bu çatışmalar devam edecek. Çünkü alttan alta yönetim bazı kesimleri de Ali Koç'un artık gitmesinden yana. Ali Koç da burada güven oyu tazelemek istediği için yönetimden bazı kesimlerle yollarını ayırdı ki bunların en büyüğü de biliyorsunuz ki Acun Ilıcalı'ydı. Gördüğümüz gibi olmayan bir senaryo var Fenerbahçe yapılanmasında. Ama bu sistemde bile hala transfere yön vermeye çalışan ayrı bir ekip de var. Onu da ben canı gönülden kutluyorum. Şimdi buradaki noktada transferi ben değerlendirecek olacaksam Fenerbahçe'nin gündemi Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzon'dan daha yoğun. Çünkü Fenerbahçe'de olası bir başarısızlığın enkazını Sayın Ali Koç gittikten sonra hiçbir camia, hiçbir yönetim kaldıramaz. Çünkü Fenerbahçe'nin başarısız olduğu bu sezonda başarısız olabilirse tekrar bu sezon Fenerbahçe başarısız oldu. Gelecek sezonda aynı çizelgede başarısız olursa ki Ali Başkan ne diyordu? Ligin kaderi belirlenmiş. Biz ne yapsak da bizi şampiyon yapmayacaklar denilen bir ligi biz oynuyoruz demişti. Şimdi bu sezonda aynı cümleyle çıkarsa zaten Fenerbahçe'nin transfer yapmaya ihtiyacı yok. Madem kader belirlenmiş, ligde bir, bir farklı bir olaylar var. Herkesin görebildiği olaylar hariç bir de hiç kimsenin görmediği olaylar var, sadece büyük babaların gördüğü demek ki. Böyle bir durum varsa o zaman transfer yapmaya gerek yok başkanım. Ama madem böyle bir transfer durumu var, madem böyle bir yapılanma var, biz de ona göre izlerken daha farkındalığı yüksek bir seyirci olarak izleyelim. Bence bu sezonun en iyi bir şekilde geçebilmesi için başkanların konuşmalarını, televizyon konuşmalarını daha az yapmaları ve taraftarları biraz daha futbolun seyir zevkine bırakmaları gerekmekte. Ya geçen sezon arkadaşlar o kadar ötekileştirildi ki Galatasaraylı Fenerbahçeli'ye, Fenerbahçe Trabzonlu'ya, Trabzonlu Beşiktaşlı'ya düşman gözüyle bak ya. Bu bir spor ve bizim buradan keyif almamız lazım. Bizden sonraki jenerasyonlara, bizden önceki jenerasyonlara köprü olabilecek seviyede konuşabilmemiz lazım. Spor yoluyla dünyanın bütünleşebileceğine hala inanmıyoruz biz. İnanmamız lazım. Bak, holiganizm farklı bir şey. Ama spor severlik de çok ayrı bir şey arkadaş. Bir takım savunabilirsin. Ama takımdan dolayı arkadaşını, eşini, dostunu, babanı, anneni kırıyorsan orada problem var demektir. Çünkü arka tarafta oynanan, dönen oyunlar emin ol senin benim dünyamdan daha büyük bir dünya. Şimdi gelelim biz Fenerbahçe'nin transfer noktasına. Şimdi Fenerbahçe çok hızlı başladı. Ama Fenerbahçe'de çözmesi gereken durumlar var demiştim ya. O durumlar çözülmeden, kendisini yönetim garantiye almadan transferlerde imza noktasına gelmek istemiyor.
Bir tek çok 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 böyle yol kat edilen tek bir adam var. O da Jhon Duran. Jhon Duran'ın size, size ben bir sistemini anlatayım. Nasıl bir hikaye olacağını da çizeyim. Jhon Duran'la ilgili yönetimden benim duyduğum sistem şu. Jhon Duran dediğimiz adam zaten yetmiş yedi milyona El Nasır'a gitti. Ya. Arabistan, Suudi Arabistan'a gittiği zaman Jhon Duran yetmiş yedi milyona. Bir kere kafada herkesin yirmi bir yaşında Aston Villa'dan neden böyle bir şekilde Suudi Arabistan'a gider bir oyuncu diye başlık açılmış. Jhon Duran Avrupa'da top seviyede kendisini kanıtlamış bir oyuncu değil. Bunu bir kere bil. Ama yirmi bir yaşında olması ve oyuncunun potansiyelinin çok yüksek olması Avrupa'da müthiş noktalara gelebileceğin ilk sinyali. Fenerbahçe'de bu sistemde diyor ki Suudi Arabistan'dan oyuncu rahatsız. Bana diyor kiralık ver diyor. Ben bunu diyor transfer olarak Osimhen transferine benzetim diyor. Fırsat olarak değerlendiriyor. Yıllık verdiği maaş çizelgesi müthiş. Bak Jhon Duran'a yıllık verecekleri maaş çizelgesi yirmi milyon net maaş, bonuslarla falan o yirmi beş otuzu bulur. yirmi milyon bir adamın bonservisini almadan kiralayabilecek bütçeye sahip değil Türkiye'deki hiçbir takım. Ama Fenerbahçe bu hikayeyi biraz daha Galatasaray'da Osimhen hikayesine döndürmeye çalışıyor. Bir başarı hikayesine döndürmeye çalışıyor. Ben Jhon Duran'ı yirmi milyona fırsat transferi olarak alırsam Jhon Duran'ı ben seneye bütçe ayırıp alabilirim. Bizim takımda patlama yapabilir ve taraftarlara olan benim sözüm, o mucizevi kadroyu kuracağım dedikleri bir söz vardı ya, ben bunu tutmuş olurum diyor Ali Başkan. Yapılmayacak bir transferi, ya sürpriz olabilecek bir transferi, hatta mucize olabilecek bir transferi gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Ben sana buradan ikinci detayı vereyim. Jhon Duran'da kulüple birlikte olan anlaşma sağlandı. Oyuncuyu ikna etmek için çalışmalar devam ediyor. Oyuncu Türkiye'ye gelmeye sıcak bakıyor bu arada. Sadece oyuncu nerede kalacağım, ne edeceğim bunları şablon olarak görmek istiyor. Bugün de oyuncu online olarak tanıtımları yapıldı zaten. Kalacağı evden tutun da hangi arabaya bineceğine varana kadar, hangi güzergahta antrenmana gideceğine varana kadar bütün her şey gösterildi Jhon Duran'a. Jhon Duran olası bir evet demesi halinde Ali Koç'un sezona güvenli bir şekilde başlamak için ilk imzasını Jhon Duran olarak duyurmak istediğini biliyoruz. Ha bak şunu bil, üç tane transfer bitti Fenerbahçe'de. üç transfer bugün itibariyle bitti. Ama Fenerbahçe ilk Jhon Duran'ı duyurmak istiyor. Çünkü neden? Galatasaray Sané ile başladı bu duruma. Süperstar'la başladığın zaman senin burada gidip de orta seviyede bir yıldızla transfer sezonuna başlama ihtimalin çok zordur. Burada top seviyede bir yıldız varsa senin de top seviyede bir yıldızla başlaman lazım. Bu bir satranç gibi düşünebilirsiniz. Siz belki düşünmüyorsunuz ama büyük takımlar bunlarla ilgili koreografilerde bile olabilecek en büyük subliminal mesajları vermeye çalışıyorlar. Jhon Duran seviyesi Sané karşısında çok güzel bir hamle olabilir Fenerbahçe için. Şimdi ikinci bombaya gel.
Fenerbahçe Tadic ve Dzeko ile birlikte. Bak şuradan şunu kınıyorum ben. Fenerbahçe Tadic ve Dzeko'yu gönderirken nerede gönderdi? Mutfakta falan gönderdi değil mi? Fenerbahçe camiası olarak Tadic ve Dzeko'yu sen mutfakta göndermeyeceksin hocam. Bu adamlar kulübe belki yarın öbür gün tekrar elçi olarak görev yapabilirler. Avrupa futbolundan Türkiye'ye futbolcu getirebilecek en iyi iki köprüden bir tanesi, çünkü kariyerleri çok profesyonel. Bu oyunculardan tekrar yararlanabileceğini bilip senin ona göre o oyuncuları muamele yapabilmen lazımdı. İş dünyanda ayrı. Bak iş dünyanda sevdiğini belli edebilirsin. Problem yok. Ama oyuncuları yansıtmış olduğun sosyal medyadaki görüntü taraftarlar üzerinde büyük yıkıma uğradı. Bak bu takım aynı noktada Volkan Demirel'e, Emre Belözoğlu'na jübile yapmadı. Alex'e jübile yapılmadı. Ya bir şekilde yanlış giden bir vefa borcu var ve buna devam ediliyor. Dzeko ile Tadic de bunların devamıydı arkadaşlar. Ben buradan sadece kanayan bir yüzü dile getirmek isteyen bir Fenerbahçe taraftarı olarak söyledim ben. Bunu taraflı tarafsız dinlersin, kabul edersin, kabul etmezsin bilmiyorum ama aynısını Galatasaray'da Sabri Sarıoğlu'na yapmıştı. Bunlara gerek yok baba. Bu adamlar zaten senin ekmeğini yemişler. Senin ekmeğin için formayı terletmişler. Buralarda vefa borcunu da vermen lazım. Ha, para kazanmışlar, o ayrı bir durum ama seni en güzel şekilde temsil edilmeni sağlamışlar. Bu da çok önemli bir durum. Fenerbahçe bu noktada iki tane oyuncu, baba oyuncuyu dediğimiz, takımın iskeleti dediğimiz oyuncuyu kaybettikten sonra Tadic ve Dzeko'yu yerine merkezi olarak bir lider profil ortaya çıkartmak istedi. Bunu da Real Madrid'in kapısını çalarak dedi ki ben geldim. Buyur dedi, hoş geldin. Ben dedi Lucas Vazquez'i istiyorum. Bana dedi emanet et. Oyuncunun liderlik özellikleri yüksek. Merkez oyunda en baba oyunu oynayabilecek seviyede. Üçüncü bölge ile ikinci bölgedeki köprü trafiğini üç saniye indirebilecek kadar oyunu geçiş oyunu olarak oynayabiliyor. Biz Mourinho'nun oyunu olarak ne izlemek istiyorduk? Mourinho topu ikinci bölgeden üçüncü bölgeye çapraz final paslarıyla direkt yoğun ataklarla, kontra ataklarla yığmasını bekliyorduk değil mi? Mourinho böyle bir oyun izletmek istiyordu bize. Bunu sezonun bazı bölümlerinde görsek de bazı bölümlerinde göremedik. Saint-Maximin'le Fenerbahçe bu oyunu oynadı kısmen. Oğuz Aydın da oynadı kısmen ama devamına yayamadı. Fenerbahçe bu merkez oyunda Szymański'nin hayal gücünden daha yüksek bir hayal gücü ve Szymański'den daha iyi bir altı sekiz olabilecek oyuncu olarak Lucas Vazquez'e yöneldi. Real Madrid'de olan pürüzler giderildi. Oyuncunun Fenerbahçe'ye ikna edilme noktasında bir yönetici görevlendirildi. Ve o, o yönetici sürekli İspanya ile Türkiye arasında mekik dokuyup duruyor. Şimdi bu trans saydığım transferlerin hepsinden en az birer tane yönetici sorumlu arkadaşlar. Yöneticilerin de kendisini kanıtlaması isteniyor Ali Başkan. En son noktaya geldiği zaman yönetici diyor ki başkanım gelir misin? Geliyorum diyor. Özel uçağına atlıyor başkan. Orada konuşma yapılıyor. Bugün Gidip de Jhon Duran'la yapılan konuşma gibi. En son noktada başkan devreye giriyor. Kanıtla diyor Fenerbahçe elinde diyor. Sen diyor yönetimde kalmaya devam et. Bu başarı diyor hepimizin olsun. Ama diyor bu işin içerisinden çıkamazsan benle birlikte devam etmeyeceksin gibisine getiriyor Ali Başkan. Şimdi burada üçüncü transfere gelecek olursam Fenerbahçe'nin bir Livakovic ayrılığından sonraki zaten Livakovic'e veto verdi. Başkan dedi ki gidebilir. Uğurcan Çakır'a yönelmişti. Uğurcan Çakır'a Fenerbahçe yirmi milyona emanet edip Muslera örneğinin aynısını yansıtmak istedi. Çünkü on sene hemen hemen Uğurcan Çakır senin kaleni koruyabilir, milli takım kalesini koruyabilir. Top seviyede bir yıldız. Bence kaleci olarak bir Türk olarak yıldız noktasında. Altay'ın Uğurcan'dan sonra alternatif olabileceği bir Türk kaleci piyasasında Uğurcan'ı Fenerbahçe'ye getirip on sene emanet edebildin kale. Ama bu noktada da Ertuğrul Başkan'a her ne kadar Ali Koç Başkan ikna etse de Ertuğrul Doğan'ı Trabzon'un has adamları diye nitelendirdiğimiz bazı kesim var. Onlar rahatsız ederek başkan sen Fenerbahçe'ye bu oyuncuyu veremezsin. Bak Uğurcan gitmek istese de kadro dışı bırak, sen başkansın, ağırlığını göster. Bu oyuncuyu Fenerbahçe'ye verme, ezeli rakibin. Ortada böyle bir muhabbet döndü. Uğurcan normalde İstanbul'a geldi, imza parası konuşuldu. Uğurcan'la ilgili formalar basılacaktı. Son dakika kadar her şey yerleştirildi, yetiştirildi, kalacağı ev ayarlandı. Ama Ertuğrul Doğan'a böyle bir baskı gelmesinden sonra Ertuğrul Başkan da çıktı, canlı yayında açıklama yaptı. Ben dedi iki hafta önce, bir hafta önce sıcak bakıyor transferine. Ben dedi Fenerbahçe ya da olası bir Türk takımlarına Uğurcan Çakır'ı vermek istemiyorum. Uğurcan Çakır bizde kalacak, oyuncuyu satmayacağım. Ha ama Avrupa'dan teklif gelirse sıcak bakabiliriz dedi. Size şuradan şu dipnotu vereyim. Avrupa'da hiç kimse Uğurcan Çakır'a yirmi milyon vermez arkadaşlar. Uğurcan Çakır'ın Avrupa'daki piyasası maksimum on milyon. Bizim Türk piyasasında maksimum yirmi milyon. Ha, yirmi beş desin Ertuğrul Doğan. Fenerbahçe yönetimi bugün gidip yirmi beş milyonu Uğurcan Çakır'a verir. Vermeyecek durumda değil çünkü vermesi lazım. Fenerbahçe bu sezon hata yapmadan ilerlemek istiyor. Geçen sezonla ilgili sana bir dipnot vereyim. Mourinho transferin ben yüzde otuzuna sahiptim diyor. Geri kalan yüzde yetmişini Acun Ilıcalı yönetimden başka insanlar yaptı diyor. Şimdi bu noktada da bazı çelişkiler olduğu için bu sezonki transferlerin tamamında Mourinho'yu en az üç kere hocam bak alıyoruz, hocam bak teklifte gidiyoruz diye arayan bir yönetim var. Mourinho'dan kurtulamadı tazminat olarak Fenerbahçe. Olan senaryonun en iyisiyle Mourinho kadro yapılanması değiştirildi. Kendi yanındaki çalışanları değiştirildi ve bütün transferlerden sen sorumlusun dedi. Ama olası bir başarısında sen de tazminatını alıp gideceksin dedi. Tazminatını almadan gideceksin dedi. Özür dilerim. Mourinho da ben bunu kabul ederim dedi. Yoluna baktı.
Lucas Vazquez'le ilgili sistem oydu. Uğurcan Çakır'la ilgili sistem tamamen çok farklı ve Fenerbahçe'nin kulaklara gelen iki üç tane daha duyum var. Porto'dan ayrılan Pepe var mesela, kanat oyuncusu Nottingham Forest'la ilgileniyor oyuncuyla ve Crystal Palace'la ilgileniyor. Oyuncunun Türkiye'ye gelmesi için yirmi beş yaş seviyelerinde biraz daha baskı ya da maaş yükünün biraz daha yüksek olması lazım. Yoksa oyuncunun ilk durağının Avrupa olacağını söylediler. Premier Lig'de oynama bir hayali vardı. Kanat oyuncusu, hızlı oyuncu, üçüncü bölge ile ikinci bölge arasında hızlı mekik dokuyabilecek bir oyuncu. Tam da Mourinho'nun istediği oyunculardan bir tanesi. Saint-Maximin'in biraz daha ayak tekniği yüksek olabileceğini ve oyunu iki taraflı oynayabileceğini, çapraz aktarımı da çok iyi, oyuncunun paralel aktarımı da çok iyi ve altıdaki defansif anlamda oyuncunun top çalması da çok iyi olabileceğini bir bil. Bu oyuncuyu alabilirse Fenerbahçe işe yarayabilir bir transfer yapar. Ama transfer zor. Bugün itibariyle Fenerbahçe'ye, yönetime daha doğrusu Paris Saint-Germain Başkanı'ndan tık bir telefon, Asensio'yu size verebiliriz dediler. Asensio örneğini Fenerbahçe değerlendirmek istiyor. Neden? Jhon Duran transferi gerçekleştikten sonra Fenerbahçe'nin ikinci en büyük yükleneceği transfer Sancho olacak arkadaşlar. Sancho Juventus'un bir ilgisi var. Sancho'nun da Juventus'a karşı bir ilgisi var. Oyuncu yirmi beş yaşında İtalya'ya gitmek istiyor. Türkiye'ye gelmek istemiyor. Ben kendimi Avrupa'da biraz daha pişirip kanıtladıktan sonra geri vites alıp Türkiye'ye gelirim diyor. Ama biliyorsunuz ki İngiltere'de Ferdinand'ın sözü çok geçer ve Ferdinand'ı dinlerler bu tarz oyuncular. Sancho gibi oyuncular. Türkiye'ye gitmesini istiyorum ben dedi Ferdinand. Çünkü Türkiye pazarında olabilecek durumlarda kendisine olan inancı tekrar sağlayabilir ve Avrupa'da daha iyi bir takıma transfer olabilir. Potansiyeli çok yüksek dedi Sancho için. Sancho'ya Fenerbahçe şu ana kadar verilmiş en büyük rakam verdi. Diğer transfer takımlarından daha fazla. on milyon net maaş verdiler ve imza parası da var arkadaşlar bu iş. Getirisi götürüsü bonuslarla birlikte yıllık on beş milyona yakın bir paradan bahsediyoruz. Sancho için bu güzel bir para. Fenerbahçe'de olası bir durumda Sancho ha, takıma ve taraftarlara bir ahenk, renk atar mı dersen büyük bir transfer olur, renk atar. Daha diri bir Sancho Fenerbahçe'de istikrar sağlarsa çok farklı top seviyelere ulaşabilir. Çünkü daha genç yaşta tekrar Avrupa yapma piyasası olabilir. Fenerbahçe bu transferden para da kazanabilir arkadaşlar, bilin. O yüzden başkan Jhon Duran'ı ikna ettikten sonra Sancho'nun karşısına bak ben Avrupa'yı da düşünen bir takım istiyorum. Sen de gelirsen biz bu ön elemelere geçeriz ve Şampiyonlar Ligi'ne kalırız. Sen değerli bir oyuncusun. Bu potansiyele sahipsin ve bu potansiyelle birlikte bizi buraya sokabilirsin diyecek bir teklifle gitmek istiyor. Yani Fenerbahçe'nin kilidi şu an Jhon Duran'a emanet durumda. Olası bir durumda zaten Jhon Duran olmasaydı Fenerbahçe'nin iki tane daha yıldız forvet hattıyla ilgili gelişmeler var.
Bir tanesi Lewandowski, diğerini Fenerbahçe rotasyon oyuncusu olarak bile düşünebilir. Onuachu ile ilgileniyordu. Ama Onuachu ile ilgili Trabzon'un daha net bir teklifinin olması, Fenerbahçe'nin üstünde çok durmaması oyuncunun Trabzon seçmesine neden oldu. Vlahovic de Fenerbahçe doğrudan ilgileniyordu. Oyuncu bu yaşta Türkiye'ye gelmek istemediği için Fenerbahçe onu ilk baştan rafa kaldırdı. Thomas Müller'lerden bahsettiler. Thomas Müller otuz beş yaşında, Fenerbahçe yönetiminin istediği bir oyuncu tarzı değil. O yüzden Mourinho veto verdi. Olabilecek transferlerdi bunlar. Size onlardan bahsediyorum. Ama en önemlilerinden bir tanesi Jhon Duran'sa ikinci oyuncusu Sancho. Ayakları üzerinde durabilecek bir oyuncu. Şurada hemen sana başka bir transfer detayı vereyim. Fenerbahçe Arsenal'dan Thomas Partey ile de ilgileniyor. Bu oyuncunun üçüncü bölgede yoğun baskı oyununa, yani gegen baskı dediğimiz oyuna müsait bir oyuncu olması Mourinho'nun elini kolunu güçlendiriyor. Mourinho bu transfer üzerinde yönetime gidebilirsiniz, bitirebilirsiniz, bitirirseniz bizim için iyi olur dediği duyuldu. Oyuncuyla ilgili şu ana kadar somut bir adım atılmadı. Ama oyuncuyla ilgili gelişmeler sıcağı sıcağına sürekli yaşanıyor. Aradaki mekik dokunarak aradaki soğukluk giderilmeye çalışılıyor ki oyuncu olası bir durumda biz transfere evet bunu bitirebilirsiniz derlerse gidip bitirelim diye teması sıcak halde tutmaya çalışıyorlar. Oyuncuyla ilgili problem yok. Ama Arsenal'ın bu noktada biraz problem çıkartma ihtimali yüksek. Çünkü istediği bonservis noktaları biraz daha fazla olabilir. Defans hattında bak Fenerbahçe'nin gidecek oyunculardan hiç bahsetmiyorum. Çünkü Fenerbahçe doğrudan gelen bir transfer yok. El Nesri'ye bile doğrudan gelen bir transfer yok arkadaşlar. Bunu bir bilin resmi olarak. Fenerbahçe bu maaş yükünü bir şekilde azaltmak zorunda. Ama stoper bölgesindeki tandemi de kesinlikle sağlamak istiyor. Bunu da Uğurcan Çakır'dan sonra kaledeki ilk iskelet Fenerbahçe adına Uğurcan Çakır olduğunu fark edin. İkinci iskelet olarak da Skriniar'le devam etmenin peşinde. Skriniar'e Fenerbahçe dört yıllık bir anlaşma sağlamaya çalıştığını duyduk. Ama Skriniar'ın burada maaş noktasına biraz daha indirime gitmesi lazım. Skriniar Fenerbahçe'de oynamaya yakın. Türkiye'ye sıcak bakıyor. Galatasaray da oyuncuyla ilgileniyor. Ama oyuncu Fenerbahçe ve kulübü bildiği için Fenerbahçe'den kalmaktan yana. Fenerbahçe'nin istediği maaş yükünü Fenerbahçe şu an karşılayamaz. Bir stoper oyuncusu olarak bunu veremez daha doğrusu. Ama biraz daha maaş yükünü şu an on milyonlardan bahsediliyor. on milyonlardan bunu altı milyonlara yedi milyonlara indirse oyuncuyla bu sezon dört yıllık anlaşma sağlanacak ki orta stoper bölgesinde bence yıldız transfer diyebileceğimiz bir transfer noktasında Skriniar. Fenerbahçe'nin birinci bölgedeki oyun kurmaları ayağı temiz yapabilmeleri Skriniar'le Çağlar'la birlikte Fenerbahçe sağlayabilir. Fenerbahçe ile ilgili transferde gündeme gelen çok fazla isim var ama ben en fazla somut olabilecek detayları size söylemek isterim. Fenerbahçe ile ilgili tekrar yayın yapacağız. Olası bir sıcak gelişmede zaten size söyleyeceğiz.